Ben Fransa'da yaşıyorum.
O
Benim için hava hoş ama
ya Çukurova gibi toprağımız var,
Yurt dışından mı geldin abi?
benim için hava hoş. Ben
Yunanistan'dan pamuk alıyoruz.
Bitirelim, hemen geliyorum.
bugün geldim, yarın gideceğim. Gerçekten bu durum çok kötü. Seçimde herkes gücünü değil, güçlü olanın değil, zayıf olanın yanında olun ki kazandığınız zaman sizi ezmesin. Güçlü olan her zaman ezer zaten. Bu kavgada da böyledir. Her zaman da böyle olmuştur. Konuşmaktan korkmayın. Tutuklayacak mı? Gelsin tutuklasın.
Zaten korku toplumu haline getirildi yani.
Gelsin. Aa buradayım kardeşim. Ben bugün varım, yarın yokum. beş dakika sonra alacak, on dakika sonra salacak. Bu kadar basit.
Yok, o kadar basit değil. Bak bu, bu ülkede o kadar insan var ki Facebook'ta şeyi, aa senin garanti.
Basit. Ben çifte vatandaşım dayı. Anladın mı?
Bak adam Facebook'ta benim paylaştığım bir şeyi beğenmekten bile korkuyor. Niye? Çünkü bu ülkede popülaritesi olan, arkası çok güçlü, Can Dündar gibi bilmem kim gibi çok popüler insanlar bile barınamadı gitti. Aç kaldılar, işsiz kaldılar. Beni bir gece alsalar, yok etseler kim benim arkamda var? Hiç kimse yok.
Seni aldıklarında bile kimsenin, devletin haberi olmayacak seni aldıklarında.
Onun için de korkuyor herkes. İşte herkes korkuyor o yüzden yani.
Anladın mı?
Adam Facebook'ta beğeni yapamıyor ya. Beğeni yapamıyor.
Yapamazsın.
Ama bir lay lay lom paylaş yüzlerce kişi.
Yapamazsın.
Ya,
Hiçbir şekilde yapamazsın. Yaptığın dakika içeridesin.
öyle tabii. Bin kaç tane, kaç milyon insan sırf Cumhurbaşkanı hakaretten dolayı içeride.
Hakaret diye bir şey yok. Gerçeği söylüyor, anladın mı?
O ne hakaret oluyor?
Sen nasıl bana böyle söylersin, ondan sonra hakaret diye içeri alıyor.
Ya mesela en son şu birkaç tane kanal, dört tane kanal ceza aldı. Muhalif partinin milletvekili çıkmış basın açıklaması yapıyor. Bu televizyoncu da gelmiş orada çekim yapıyor. Şimdi o milletvekilinin ne konuşacağını bu, bu çekim yapan arkadaş bilir mi? Bilmez. Vay efendim terörle mücadele yok bilmem ne. O kanala o, o yok.
Terörü karıştırma dayı, terörü karıştırma. Konumuz terör değil.
O kanala şey veriyorlar, o kanala ceza veriyor. Niye? Basın özgürlüğü nerede kaldı? Şimdi benim burada konuşmalarımdan dolayı bu adam yargılanabilir mi? Televizyonu kapatılabilir mi?
Şu an yargılanamaz ama kötü bir imaj sergilersen yargılanabilir.
Bunun ben yargılanırım, onun suçu ne? Can,
Senin suçun değil, senin suçun değil.
Ben de yayınlamaktan yargılanırım.
canlı yayın yapıyorsun mesela.
Yok, canlı değilim.
Canlı değil, o
E, o şeyde oldu.
Evet.
kameraya çekiyor.
Özgür Özel'in basın açıklamasını dört tane televizyon yayınladı diye ceza aldılar. Mantık ne burada? Doğruları söylemek suç mu?
Bir şey söyleyeyim mi? Adalet var.
Var ama <laughs> kime var?
Nerede?
Sütunların...
Adalet var diyorsunuz ya.
Yok.
Yok.
Bu ülkede adalet yok.
Bence yok.
Niye yok abi? Sen yurt dışından geldin, hani oradasın.
Sence var mı?
Ben fikir beyan edemiyorum.
Var mı?
Beni de anla.
Bence yok.
İşte yok, okey. Bunu çoğu vatandaşımız söylüyor.
Adalet olsaydı, adalet olsaydı Hizbullah örgütünden dolayı yüz kişiyi öldüren adam dışarıda olmazdı. Hiçbir suçu olmamış, geziye katılmış, sadece düşüncesinden dolayı insanlar idamla yargılanıyor. Evet. Müebbet hapiste. Peki o domuz bağı adam öldürenler, o Hizbullahçılar nasıl salıverildi? Bu adalet mi? Ya bırakın.
Şimdi bir şey diyeceğim, beni de tutuklayacaklar.
<laughs> Vallahi ben alışığım.
Boş ver, en iyisi söylemeyeyim.
Ben birçok defa girdim.
Benim yurt dışı yasağımı koydukları zaman ben buradan çıkamam, kafayı yerim ben.
O zaman senin kaybedecek bir şeylerin var.
Niye kafayı yersin abi?
Benim kaybedecek bir şeyim yok.
<laughs>
Benim var.
He, senin kaybedecek bir şeyin var.
Yurt dışı yasağını koyduğu zaman ben burada kaldım mı direkt ölüm idam fermanımı imzalamış oluyorum.
Sen o zaman saklan o zaman, saklan.
O zaman biz idamı, <laughs> idam, ölüm fermanımız mı imzalandı çıkamıyoruz diye.
Ben gideyim abi. Benim, benim kendim için söylüyorum.
Hı hı.
Ben buradan yurt dışına çıkamadığım zaman direkt idamım yani.
Yurt dışı dedin abi.
Burası ölümdür. Burası ölüm.
Niye ölüm abi? Niye ölüm olarak görüyorsun?
Var mı?
Öyle söyleyeyim ben.
Sen şimdi şu bak bu kadar Millet var. Gençleri görüyorsun değil mi?
Hı hı.
Bak.
Hepimiz kaçmanın peşindeyiz.
Sor. De ki memnun musun? Yurt dışı mı bura mı? Gel kardeşim.
Sor abi, merak ettim.
Yurt dışına gitmek ister misin istemez misin? Şu an.
Bir kere bir kere buraya alışmışız abi daha.
Ben istiyorum mesela.
Buraya alıştın değil. Memlekette. Tamam ben de vatanımdan gitmek istemezdim ama mecburiyet bazen insanı zorluyor, götürüyor. Ben sekiz senedir yurt dışındayım. Ha memnun muyum? Memnunum. Çalışmasam da devlet bana paramı veriyor.
Bu devlet niye vermiyor?
Bu devlet niye mi vermiyor?
He.
Yok ki versin.
Niye?
Var mı?
Var tabi.
Kendi kendi indire
Nerede? Kendi cebinde.
Kendi kendi bak hele beni dinle. Emine Erdoğan'ın sadece bir başındaki bir başörtüsü.
Kendi cebinde. İsim verme. Zaten bak şimdi isim verme, verme.
Bir de ya niye bir isim vermeyeceğim? Niye korktum ne ya?
Verdiğin zaman kelepçeyi yiyeceksin, gideceksin.
Yoksun. Ne olacak? Yine bakan kendi olacak.
Gene olacak. Vermeyin oyunuzu.
Vermiyorum zaten. Yok vermiyorum ki.
Sen vermiyorsun, o vermiyor, bu vermiyor. Kim ver?
Verenler düşünsün, verenler düşünsün, verenler de bu gariplerine sürünür.
Ben mi veriyorum?
Neyse az kaldı. Bir seneleri kaldı. Rahat ol.
Bir sene değil abi. Bu adam gitmediği sürece açlığa ve sefilliğe muhtaçsınız.
Evet. Maalesef.
Sen şimdi bu iş kıyafetindir ya da normal kıyafetindir.
Aynen.
İster misin sen böyle giyinmeyi?
Yok.
İstemezsin. Kravatını takmak istersin.
Evet.
Anladın mı? Rugan ayakkabı giymek istersin ama var mı öyle bir şey?
Ben şimdi mesela düşünüyorum, dışarının gitmenin peşindeyim yani. Artık bunaldım ama yaş yaşanacak bir yaşanacak bir ülke değil artık.
İşte demin kardeşime onu söyledim. Burası mı Türkiye mi? Türkiye mi dedim. Türkiye mi yurt dışı mı dedim. Sustu. Korkudan konuşmuyor. Korkma kardeşim.
Aynen öyle. Yıllardır
Sen korktukça ne olacaksın? Buraya tutuklu kalacaksın.
o yüzden bu hale geldik ya.
Niye gitmek istiyorsunuz? Öyle soralım o zaman abinin devamı olarak.
Niye mi gitmek istiyor? Sence asgari ücret kaç lira?
dört iki yüz elli.
dört iki yüz elli. Yetiyor mu? Bir, e, kirana kadar üç buçuk milyar.
Şu anda İstanbul'da altı küsür olarak deniliyor.
Bence üç buçuk milyar. İstanbul'u demiyorum. Normal genelini söylüyorum. üç milyar, üç buçuk.
üç, iki buçuk üç diyelim. Hadi biz gene indirdik.
Değil mi?
iki buçuk üç diyelim.
Tamam indir. Ne yiyecek ne içecek bu adam?
Fatura.
Sigara içiyor.
Hadi onu da geçtim. Onu da geç abi, onu da geç.
Ya kardeş ben kendim için demiyorum.
Bir kişi bir
Sizin için söylüyorum.
Kesinlikle yok tabii ki de.
minimum minimum on bin lira maaş olması lazım.
Ben yurt dışında yaşıyorum. Bana hava hoş. Ben on bin sterlin benim gelirim var. Sıkıntı değil bana ama sizin için söylüyorum ben.
Yılda kaç defa tatil yapabiliyorsun abi?
Dört sefer tatil yapıyorum. Ben dört kere yapmaya mecbur değilim ama yapıyorum yani.
Bu ülkenin şartlarından dolayı yani maksimum.
Sen niye yapamıyorsun?
Yani paradan da para yok.
Cebindeki paradan dolayı.
Aynen öyle.
Anladın?
Maalesef.
Teşekkür ederim abi.
Evet.
Peki nasıl düzelecek bu ekonomi? Ekonomiden tekrardan başlayalım.
Abi şimdi yeni şey değişse bile yani gelecek iktidarın, hükümetin değişi zor. Minimum on on beş sene yani illaki değişecek ama yani onunla gelecek iktidarın işi de zor. Çok zor.
Niye zor?
Yani abi o kadar kötü ki yani fiyatlar iki kat da artmadı. üç dört kat arttı. Her şey aklına ne geliyorsa. Yani <clears throat> eskiden bizim mesela annemiz, biz ben ilkokul, ortaokul zamanlarımda annemiz, babalarımız falan bir emekli ikramiyeleriyle bir ev falan alabiliyordu. Bir şey, araba alabiliyordun. Ama şimdi var mı böyle bir şey? Bir ihtimal var mı? Yok.
Bu söylediğine yalan diyenler bile gördüm ben.
Heh.
<laughs>
Ya işte. Ama şimdi yani hiçbir ne yatırım yapabilirsin, ne bir şey yapabilirsin. Hiçbir şey yok.
Anca günü mü kurtarmaya çalışıyoruz?
Heh. Aynen öyle. Yani günü geçiriyoruz zaten. Ben de öyle şahsen. Hani gelecek adına bir neye yatırım yapabiliyorum, ne bir şey yapabiliyorum. Yani günü geçiriyoruz. Öyle başka bir şansımız yok.
Peki bugün bir seçim olsaydı oyunuzu kimden yana kullanırdın?
Ben yıllardır zaten on sekiz yaşından beri C H P'ye veriyorum. Gene C H P'ye vereceğim. Memnun olmadığım zamanlar da oldu ama Gene verdim, gene vereceğim. Bu sefer mecburuz. Çünkü ama şu an memnuniyetsizlik bir durumum yok. Bu ülkenin sol bir partinin iktidarına ihtiyacı var. Bu olana kadar, gerçekleşene kadar bunun peşindeyiz. İnşallah olacak bu sefer.
Muhalefeti de eleştiriyorlar vatandaşlarımız.
Tamam, ben de bir C H P'li olarak eleştiriyorum.
Evet.
Eleştirdiğim nokta. Ama ama şöyle söyleyeceğim ama yani bunların yaptıklarının yanında şu kadar bir şey kalır.
Eleştirdiğiniz yönleri nelerdir?
Yani eleştirdiğimiz yerler nereler? Mesela yani bir ufak bir detay olabilir, bir hizmette bir sıkıntı olabilir vesaire vesaire. Şu an aklıma gelmiyor.
Şu andaki duruma göre hani vatandaşlarımızın eleştirmesindeki konu şu.
Heh. Heh. Mes Heh, şöyle niye?
Projelerini sunmuyorlar. Nasıl düzelteceğiz demiyorlar, deniliyor.
İşte onları da söyleyecekler çünkü eleştirdiğim nokta şu. Mesela hani şunu niye yapmıyor? Şunu mesela ben Maltepe'de oturuyorum. Maltepe'de şu şunlar yapılmıyor diye eleştiriyorum. Ama sonra düşünüyorum ki iktidardan destek gelmiyor, hep engelleniyor. İçişleri Bakanlığı, Maliye'de sürekli denetim denetim falan filan. E sonra diyorum ki ya adamlar nasıl çalışsın falan filan. Yani bunlar da var.
Düşündüğünüz zaman sonuç bu çıkıyor diyorsun.
Heh, heh, yani aynen öyle. Ben yıllardır Maltepe'de olan bu.
Peki. Sana sorayım.
Aa bana sorma ya. Ben iki gün sonra gideceğim şimdi, başımı belaya sokma.
Niye? Oo bir dakika, nereden geldin?
Belçika'dan geliyor.
Belçika'dan geldin, hoş geldin.
Hoş bulduk.
İlk öncelikle. Avrupa'dan gelenler de diyor ki artık Türkiye'de pahalı olmuş diyorlar. Doğru mu? Katılıyor musun bu söze?
Benim için pahalı. Arkadaş sigara içiyor.
Ki sen buraya euro ile geliyorsun. Gene de pahalı mı?
Ya euro ile gidip pahalı.
Hı hı.
Adam arka sigara içiyor. otuz liraya paket sigara alıyor. Diyor Belçika'da diyor. Mesela Belçika'da diyor otuz euro olsun diyor. Ben sigarayı bırakırım diyor.
Aslında birim olarak bakıyor arkadaşım da.
Ha, birim olarak baksana ama bence de öyle bakması lazım.
Böyle bakması lazım zaten.
Euro ile geldim mi? Ben bin euro ile geliyorum. E, on yediye çarpıyorsun. on yedi bin euro yapıyor. on yedi bin lira yapıyor.
iki bin euro ile sen diyorsun ki burada bir ay gibi, bir ayda krallar gibi tatil yaparım.
Ayıptır söylemesi. Geçen hafta cumartesi geldim. Pazar gidiyorum. bin euro ile yaşayamazsın burada.
Burada bin euro ile de gerçekten yaşanmaz mı?
Bence yaşanmaz.
Neler sana farklı? Ne zamandan beri gelip gidiyorsun? En son ne zaman gelmişti?
Geçen sene geldim. Geçen seneyle bu senenin arasında fark var.
Ne kadar fark var ki sen daha iyi görüyorsun aslında baktığın zaman yurt dışından geldiğin için.
Ben havali Sabiha Gökçen'den işte Fatih'e gelmiştim. yirmi euro vermiştim sizin konuşmanızda. Bu sene otuz beş euroya geldim.
Bu kadar on beş liraya aslında yüzde seksen seksen beşe yakın.
Hani tek bununla çarparsan, hani her şeye bakarsan pahalı göz gözüküyor.
Hı hı.
Hani benim için benim için pahalı. Ben orada paşalar gibi yaşamıyorum. Orada ben iki işte çalışıyorum. Ben orada su, te su tesisatçıyım. Sabahtan akşama kadar çalışıyorum.
Yılda kaç defa tatil yapabiliyorsun?
Bu sene iki oldu.
İki oldu. Hiç burada akrabaların mutlaka var ama onlarla konuştuğun zaman kaç defa tatil yapabiliyorlar?
Vallahi akrabalarım çok yok ama insanlarla konu ben insanlarla konuşmayı seven bir insanım. Yani muhabbet etmesini seven insanım. Şimdiye kadar hiç kimsenin tatil yaptığını görmedim.
Çalışıyorum diyorsun ama hakkımı alıp tatilimi de yapabiliyorum diyorsun.
Zorlarsan yapıyoruz.
Bizim insanlarımız bunu hak etmiyor mu acaba?
Hepimiz hak ediyoruz. İşçi olarak herkes hak etmiyor mu tatil yapmayı?
Kesinlikle. Avrupa'daki vatandaşlar arasında da aslında bir karmaşa var. Ne gibi karmaşa? Bazıları diyor ki her şey çok güzel, siz şükretmesini bilmiyorsunuz. Bazısı da diyor ki işte tam tersi.
Ya bizim Türk milletinin zaten şükür etme şeyi biraz az olduğu için ondandır. Ama biz orada çalışıyoruz. Hani şükür elhamdülillah her zaman paramızı kazanıyoruz. Ama bizim buradaki suç, bizim buradaki insanlarımızın hali de kul hakkını çok yiyoruz. Hani bizim buradaki insanlarımız kul hakkını güzel yiyor.
Nasıl yiyor? Sadece insanlarımız.
Taksiciye senle gel gidelim. Bak bak başlangıç bak taksiciler.
Taksicilerde var zaten, problemler hep var. Evet, doğru söylüyorsun.
Abi diyorum mesela Taksim'den Kapalı Çarşı'ya gideceğim. üç yüz lira Fix.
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 Bunu şöyle söyleyeyim, bilmen için şikayet et.
Ya şikayet etsem ne yarayacak? Adamla konuşuyorum diyor. Şikayet etsem bile çok bir şey olmaz diyor. Adamların polislerle anlaşması var diyor.
Verdin mi bu parayı?
Hı?
Verdin mi?
Ne, niye vereyim?
Vermedin değil mi?
Yo, vermedim.
Hiç şikayet etmeyi denedin mi?
Yürüdüm. Polisi görmüyorsun ki o zaman. Bir şey varmış herhalde.
yüz elli üç, beyaz masa, bunları aradığın zaman da aslında taksinin plakasını verdiğin zaman ve bunlar bunlar olduğu zaman cezai işlemler uygulanıyor.
Aynen. Aynen.
Avrupa'da böyle bir şey olsa anında şikayet edersin değil mi?
Avrupa'da öyle bir şey yok zaten. Öyle bir şey, lüksleri yok öyle bir şey yapmaya. Bizim orada Uber de var, taksi de var. Sizin burada var mı?
Uber vardı önceden, sonra yasaklandı.
Biliyorum. Niye, niye yasaklandı?
Taksiciler istedi yasaklanması.
Bizim orada hiçbir zaman kavga çıkmadı. Hani bir, bir ara tartışma oldu ama herkes kendi hayatını yaşıyor. Herkes kendi ekmeğinin peşinde. Kimse kimsenin ekmeğinin peşinde değil. Hani ben onun ekmeğini nasıl düşünüyorum? Burada herkes adama burada şu komşu komşunun ekmeğini nasıl çalarım diye düşünüyor. Burada Allah korkusu mu yok desem, kul hakkı mı yok desem.
Niye böyle olduk sence? Hiç Türkiye'ye yerleşmeyi düşündün mü? Ya da düşünüyor musun ilerleyen zamanlarda?
Bak bugün buradayım, çok mutluyum. Memleketim sonuçta. Bazen düşünüyorum, bazen de diyorum ben burada yaşayamam diyorum.
Burada çalışsan aynı standartlarda, ya standart da demeyeyim.
Şimdi
Aynı işi burada yapsam paranı da T L olarak alsan geçinebilir misin?
bilemem, denemeden bilemem. Ama bir burada Avrupa'da, Belçika'da bir şey var. İşçilerin arkasında her zaman duruyorlar. İşten kovul, seni işsizlik durum, hani işsizlik maaşı veriyorlar.
Maaşı veriyorlar. Evet.
Düşürüyorlar zaman sonra. O da neden düşürüyor? Git kendine iş bul diye.
Mecbur da bırakıyor aslında.
Mecbur bırakıyor.
Aslında olması gereken.
E, rahata kavuş. Ama bizim burada herkes rahatına çok düşkün bir isim millet.
Nasıl düşkünüz abi?
Demet ayıptır söylemesi kahvaltı yapmaya gittik. Arkadaş diyor kaç aydır diyor eleman arıyoruz diyor. üç ay önce diyor on beş kişi günlük arıyordu. Şimdi hiç kimse aramıyor diyor. Herkes gezmeyi tozmayı seviyor diyor.
E şöyle düşünelim o zaman. Üniversite mezunusun.
Evet.
Mühendis oldun ya da mühendisliği de geçtim ya, üniversitenin herhangi bir dalındasın.
Ha o gençliği o...
Okudun, bitirdin. Gidip genç olarak işte mesleğini mi yapmak istersin yoksa gidip orada işte kahvaltıcıda çalışmak. Küçümsemek için demiyorum bunu.
Hayır. Bizim orada insanlar okuyor, okulunu bitiriyor. İş bulamadığı sürece evde boş boş yatacağıma diyor, gideyim çalışayım diyor. O çalıştığı sürece de gidip kendi mesleğinin üzerinde de iş arıyor. Ben de öyle yaptım. Ben iki bin on sekizde okulumu bitirdim ses saç üzerinde. O işi bulayasa kadar gittim başka iş yaptım. Niye evde boş boş yatayım?
Mantığımız diyorsun böyle olması lazım aslında.
Bence de öyle olması lazım.
Ama
Ben gidip de ömür boyu mesela burada Beyoğlu'nda çalışsın demiyorum. Ama idare kendine bir harçlık yapsın. Niye hep annesinin babasının üstünden harçlığını alsın?
aslında gençler bunu yapıyor.
Yapıyor.
Yani buradaki gençler yapıyor.
Ya hepsini yapmıyor demiyorum. Yapanlar da var, yapmayanlar da var.
Yapmayanlar da var. Tabii ki de beş elin beş parmağı bir değil. Bunda seninle yani hem fikrim.
Kimse dört dörtlük değil bu hayatta.
Kesinlikle. Oy kullanıyor musun?
Öyle. En son kullandım.
Bugün bir seçim olsaydı oyunu nereye kullanırdın?
Şu an vallahi hiçbirini bilmiyorum. Çünkü hepsi birbirine aynı.
Hı hı.
Ama bakacağız.
Ka- kalbi önceden kime kullandın?
O tarafa kullanmadım mesela <laughs> söyleyeyim.
Yok, kullanabilirsin de bu iş şey.
Yok, o tarafa kullanmadık. O tarafa hiç, o tarafta değiliz.
Bizim bizim vatandaşımız hep şunu diyor. Yurt dışındaki yaşayan vatandaşlarımızın oy kullanmaması lazım. Bizim kaderimizi etkileyeme, etkilememesi lazım.
Bir yandan haklı, bir yandan haklı, bir yandan da hak, bir yandan sonuçta bizim de burası milletimiz, bizim de burası bizim toprağımız değil mi?
Ama yaşamakla burada olmak farklı değil mi sence?
Yaşamakla aynı değil. Tabii aynı değil. Biz bazı insanlar görmüyor, ha, ha, ülkenin halini görmüyor.
Orada olmak.
Bazıları görüyor.
Şimdi şöyle düşünelim.
Mesela ben görüyorum.
Belçika'dasın. Hayır işte Belçika'dasın. Ben gelip Belçika'da oy kullansam yabancı bir ama ben burada yaşıyorum. Hoşuna gider miydi?
Valla ben orada oy kullanmıyorum, yalan söylemeyeyim. Boş, boş atıyorum.
Yok yok. Genel manada hani söylüyorum.
Doğru, bir tarafta haklısın.
Hı hı. O yüzden kullanmamalı mı sence gurbetçilerimiz?
Bir taraf.
Orada yaşayan gurbetçilerimiz.
Bence kullanmasa daha iyi. Sence?
Bence de daha iyi. Yaşamadığın yerde evet.
Sonuçta sizin kaderinizi biz çizemeyiz. Biz buraya ya beş, aa benim arkadaşım beş senedir gelmedi, bir sene geldi. Şaşırıyor. Yani kullanmasak bence daha iyi olur.
Abi sen Belçika'dan mısın?
Evet.
Neresinden?
Brüksel.
Ben Namür'denim ben de.
Yarbek'ten geliyorum ben de.
Sikerbek'ten ben anlamam oraları pek fazla.
Bizim Türk toplumu daha yüksek oran. Irkçılık, abi ben Türkiye Belçika'da yaşıyorum. Irkçılık yaşa, ırkçılık değil de orada biz Türk olarak gözüküyoruz. Buraya geliyoruz, gurbetçi olarak gözüküyoruz. Ha, ne yapalım yani, iki tarafta boşlukta kaldık böyle. Biz ülkemiz için yaşıyoruz. Yani biz orada hiç kimseye Türk Türklere laf ettirmiyoruz. Biz orada herkes saygıyla karşılıyor. E buraya geliyoruz, adamlar bize hiç hani para olarak görüyor. Kısa ve net.
Sen de Belçika'dan geldin.
Ben orada doğdum da burada yaşıyorum.
Ha, burada yaşıyorsunuz.
Ben gel, yani gel- geldim buraya.
Ne zamandan beri geldin?
Vallahi abi beş altı yaşındayken geldim buraya ben.
Ha, küçükken geldin.
Yani gel, bana burayı bilirim yani.
Peki ekonomiden bahsediyoruz ama ekonomiyi nasıl görüyorsun?
Evet. Abi pek iyi değil.
Niye iyi değil?
Değil abi, şimdi çoğu genç istediği şeyleri yapamıyor. Tatile gidemez. Bir oturayım yemek yerler yapamaz istediğine. Gene sayılı kişiler var. Ben de mesela şanslılardanım. Allah'a şükür yapabiliyorum. Ama yapamayan çok Türk genci var. Bu da yani olmaması gereken bir şey. Tam dünyanın çoğu yerinde böyle sıkıntılar var ama Türkiye'de fazla kaçıyor ve olmaması lazım böyle. Ya bu zamanda şimdi babadan gelmemiş ya. Benim babamda para olmasa ben bunu yapamam yani.
Evet. Hı.
Özelde okuyorum, okuyamam. Ben şu an ne yapardım bir babamın parası olmasa çalışırdım, yapacak bir şey yok. Öyle bir işte o yüzden bir şey geliyor, yapacak bir şey yok yani, babadan geldi.
Nasıl düzelecek bu ekonomi?
Allah bilir abi, benim de hiçbir fikrim yok.
Tabii ki önemli.
Pek de anlamam o işlerden. Çalışmak lazım ama başka yapacak bir şey yok. Ülke için, kendin için.
Aynen öyle.
Yoksa olmaz abi.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim abi.
Buyur kardeşim.
Abi ekonomi konuşuyoruz.
Aynen öyle.
Abi kısa keseceğim. Süleyman Soylu'nun bir sözü var abi. Türkiye Cumhuriyeti Devleti Temmuz ayına kadar öyle bir büyüyecek, öyle bir yükselecek ki abi. Amerika'sı, Fransa'sı, Almanya'sı çatlayacak ama hiçbir şey yapamayacak. Temmuz ayına kadar abi. Bize güvenin. İçeriden bilgi geldi abi. İçeriden bilgi geldi.
Bak hangi Temmuz diyor. <laughs> Arkadaşlar merhabalar değil mi?
Merhaba.
Aslında konuşmalarımızı duyuyorsun.
Az çok.
Ekonomiden bahsediyoruz ama nasıl görüyorsun?
Öyle. Abi berbat şimdi yani yarını düşünmeden yapamıyorsun. Ben bir öğrenciyim abi, cebimde şu an elli T L para var. Arkadaşımdan borç aldım. Ben nasıl geçireceğim yarını? Ben bu çocuğa borcumu ödemem lazım şimdi. Abi bir tost olmuş ne kadar mesela? Ben elli T L ile yemek mi yiyeceğim? Gişe mi, geçim mi sağlayacağım? Yani yol mu şey yapacağım? Ben abi Bahçelievler'den geliyorum buraya. Her gün minibüs parası git gel falan. Arada yemek oluyor. E yetmiyor abi. Ne yapacaksın şimdi?
Niye böyle oldu sence? İşte yetmiyor, borç almaya başladık dedin.
Abi
Borçla yaşamaya aslında borçtan daha öte günü kurtarmaya çalışıyor.
öyle abi, günü geçiriyorsun ya sadece. Gelecek diye bir şey kalmadı yani artık. Ya nasıl diyeyim şimdi abi?
Niye gelecek kalmadı? Geleceğinde ne görüyorsun ya da öyle sorayım sana.
Abi kalmadı. Abi gelecekte iyi kaliteli eğitim alamıyoruz.
E o var. E para birimimiz belli zaten abi. Alım gücümüz değerlerde. E şimdi abi ben önceden elli T L'ye bir günümü krallar gibi geçirirdim abi. Tamam çok eskiler falan da. E şimdi abi nasıl geçireceğim? Birkaç saat anca. Günü kurtarırım anca yani. O da çok zor.
Eğitimden bahsettin. Çoğu genç arkadaş, okuyan arkadaşlar eğitimden bahsediyor.
Hı hı.
Eğitimin olmadığından bahsediyorlar.
Öyle abi.
Eğitim neden kötü? Neden yok?
Abi eğitimden kastım bence ülkede eğitime önem verilmiyor abi. Yani gerekli şey yapılmıyor, yatırım. Abi ülkede yani eğitim yatırım yapılmıyor, sporcuya destek yapılmıyor. Ben bir sporcuyum abi. Her şeyimi ben kendim karşılıyorum. Milli takımdayım. Ben milli takım eşofmanını kendi paramla alıyorum abi.
Milli takımda eşofmanlarda kendi paranla mı oldu ya?
Öyle abi. Ben abi kickboxla uğraşıyorum, wushu'yla uğraşıyorum abi. Ben milli, bir ton para verdim, milli takım eşofmanını kendim aldım. Maça katılıyorum. Maç ücretini kendi cebimden ödüyorum abi. Katılım ücreti veriyorum. Yol, konaklama her şey bana ait.
E bu nasıl o, o zaman şey ola milli sporcu oluyor?
Öyle abi işte yani sadece sözde adım milli sporcu.
E milli sporcu dediğimiz zaman bu milletin evladı, bu milleti temsil eden kişidir spor dalında.
C milli takımdayım abi. Öyle abi. Ha öyle abi. Abi ben yurt dışına çıkamadım daha, yani C milli takımındayım. Balkan şampiyonasına gidiyoruz abi. Ülkeni temsil ediyorum. Ben her şeyi kendim karşılıyorum. E nasıl olacak abi bu?
Nasıl düzelecek?
Ben gerekli besini alamıyorum. Abi e, şu anki hükümette olacak bir şey değil bu.
Neden? Neden düzeltemez?
Bilmiyorum abi. Abi şu anki tapılıyor bana göre yani bence. Yani az önce bir abi örnek verdi takımlardan. Abi takım gibi tutuyor yani zevk gibi bir şey yani adam sadece işte şu anki iktidar tutuyor sadece yani tam kötülerini görmüyor. Ben abi Atatürk'ü severim, sayarım, çok şey yaparım. Ama onun da yanlışlarını görmek lazım abi yani.
Her partide, her şeyde aslında doğrusuna doğru, yanlışına yanlış demek zorundayız da zaten.
Sevdiğimiz bir şeyin her şeyde yanlışı vardır abi. Aynen öyle. Aynen öyle abi. Bunu yaptıysa ama yanlışını söylemek lazım işte abi. Bizim şu anki sıkıntımız yanlışını söylemiyoruz. Örtbas etmeye çalışıyoruz. Adam geliyor diyor ki telefonunu çıkart işte. He. E tamam çıkartayım telefonu. Abi benim telefonum iyi.
Sen telefon dedin, Cumhurbaşkanı Erdoğan da dedi ki gençlerimiz teknolojiye ulaşacak dedi.
He.
Şimdi o dayı işte o şimdi o dayılar telefonunu çıkart derken bu Cumhurbaşkanı'nın sözünü dinleyecekler mi acaba?
Bir telefon olmuş yirmi bin lira. Nasıl ulaşacağız abi?
Gençler teknolojinin içinde olması lazım diyor.
Abi içinde olması lazım. Uzaktan eğitim denen bir şey getirdiler. Evinde abi laptopu olmayan, televizyon olmayan, şey olmayan bir ton insan var. Benim telefonum var abi, ben alabiliyorum. E benim almamla kurtulacak mı bu ülke abi? Benim telefonum abi iPhone üç şimdi. Ben bunu abi niye şimdi birkaç, ya bin T L abi ya birime, birim, bin birim. Ben niye burada yirmi birim veriyorum? Ben bin vermek varken neden yirmi veriyorum? Niye ben buna boyun eğiyorum?
Çünkü biz yapmıyormuşuz diğer abilere göre. Biz üretmediğimiz için o yüzden.
Abi üretmeyiz tabii, fabrika mı kaldı ülkede? Atatürk döneminde meyvenin sebzenin abi iyisi bizde kalır. Yani şey giderdik başta, kendimize ayırdık. Şimdi abi çürüğü çarığı bize kalıyor, iyisini gönderiyoruz. Adam gelmiş çiftçiye gelip diyor ki işte şey ananı da al git diyor abi. Adam abi aldı gitti anasını şimdi, ne olacak? Sen şimdi samanı bile yurt dışından getiriyorsun. Sen çiftçiyi kovalarsan, çiftçiye destek vermezsen nasıl gelişecek tarım, nasıl gelişeceksin? Abi bir ton pancar tarlalarımız var. Biz niye işleyemiyoruz bunu? Neden yurt dışına gönderiyoruz? Yani neden kendimizi ayırmıyoruz da? Neden kendimizi yapmıyoruz, yurt dışından alıyoruz? Saman ya, ülkede en çok olan şey neredeyse saman. Öyle hayır abi, gelmiş diyor ki bana öğrenci iş beğenmiyor, üniversite şey mezunu iş beğenmiyor. Beğenmez abi. Adam dört sene fazladan okuyor. Niye şimdi kasiyerlik beğensin, işe beğensin?
Niye beğenmez gerçekten ya da iş beğenmiyor mu öğrenciler?
Asla, asla. Abi ben asla bir mesleği küçümsemem. Çöpçüsü de benim gözümde aynıdır abi, holding sahibi de.
Tabii ki de.
İkisi de çalışan.
İnsan sonuç olarak da bir insan.
Aynen öyle, insanlık abi. Ama tutup da şimdi ben dört sene fazladan okuyacağım. Ben dört sene fazladan tam maddi manevi harcayacağım. E tutup niye ben şimdi abi kendi bölümümü yapmak yerine neden farklı bir şey çalışmak isteyeyim ki? E şimdi ben niye kasiyer olayım ki şimdi? Üniversite okudum diyelim. Pilotluk kazandım ya da farklı bir meslek, ya öğretmenlik. Niye ben kasiyer olayım ki abi çok şimdi?
O da senin hakkın zaten tercih etmemek, kendi mesleğini yapmak.
İşte he. İşte öyle abi.
Devletin de burada
Gelmiş buna diyorlar ki Öğrenci iş beğenmiyor abi. Beğenmez tabii.
Devletin de burada aslında istihdam sağlaması lazım.
Haklı.
Yani evet, her ilde bir üniversite var.
Aynen öyle.
Bu üniversitelerden yüzler, yüz binlerce öğrenci aslında çıkıyor.
Hı hı. Aynen öyle.
Ama çıkması da problem değil aslında.
Hı hı. Çıkar abi, iş bulması önemli.
İş bulması önemli.
Aynen öyle. Aa ne bileyim abi, bir ton şey vardı da.
Oy kullanacağım mı bu sene? Bir dahaki sene.
Yok abi, yaşım yetmiyor ya.
Kaç yaşındasın?
on altı.
on altı. Senin daha iki senen var.
Benim daha var abi ya. <laughs>